Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün altı Ekim Pazar, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mutlu pazarlar arkadaşlar. İnşallah sıhhatiniz, keyifleriniz yerindedir. Bugün iki tane yerli yarış programımız var. Adana ve İstanbul'da. Önce İstanbul, daha sonra Adana. Yine birbirinden iddialı ve güzel koşuların olduğu bir program var İstanbul'da. Yine şölen havası diyebiliriz. Yine klasik yarışlarımız var arkadaşlar. Fazla da vaktinizi almayacağım. Hemen yarış programına geçeceğim. Bu arada Ankara programında e, verdiğim şablonda e, tutan arkadaşlarımıza da hayırlı uğurlu olsun. Hem birinci ve ikinci altılı. İkinci altılı iki tek de zaten sondaki safkan da zaten tek olarak öneriyordum. Ekür ekürü de bitmişti. E, güzel bir üç bin kusur lira mı ne vermişti? üç bin kaç para? üç bin sekiz yüz lira kusur. Tutan arkadaşlar buradan hayırlı uğurlu olsun. İnşallah daha büyük ikramiyeler dileğiyle. E, gelelim bugünkü programımıza. Tabii Adana programı şablonu da videonun sonunda yer alacak. Bunu da tekrardan bildikten sonra hemen startımızı verelim. Günün birinci koşusu saatler on üç otuzu gösterirken Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusuyla başlıyoruz ve sekiz tayın yer almış olduğu koşuda benim sıralama önce üç nolu Muzaffer Ağa, bu Perfect Storm temsilcisi Mehmet Kayra start alan Safkan güzel bir form yakaladı. Sentetik'te, kumda, çimde bana göre başarılı koşabilen bir isim. Güzel de bir hazırlık devresi geçirdi. Bence burada da kazanmaya çok yakın gözüküyor. üç nolu Muzaffer A. Daha sonra beş nolu Kızımsın. Bir Bavikal temsilcisi Ercan Çankaya start alan Safkan'da oldukça istikrarlı ve formda gözüküyor. Safkan'da eli kulağında her an meydana veda edecek görüntüye sahip. dört nolu Torpil. Evet, Torpil varsa inanın her şey rahattır. <laughs> Bu farkın ateşi temsilcisi Akın Sezen start alıyor. Yarış hayatına bir dördüncülükle başladı. Bir seksen dört günlük arası var ama Safkan'da bayağı iyi hazırlıklara, iyi bir ekürü de bence bugün de şanslı gözüküyor isim. Bir de sekiz nolu Naturalist Run. Invincible Sun temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alan Safkan'da iki yarışı da oldukça tatminkar bana göre. Bu Safkan'dan da iyi hazırlıklarıyla benim muhakkak tabelada yazılması gereken isim olarak önereceğim. Yani altılı ganyana yazılması gereken isim olarak. üç beş dört sekiz benim bu birinci koşu için önerdiğim isimler. Günün ikinci koşusu şartlı beş dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre sentetik yarışı ve sekiz safkanın yer almış olduğu bu koşuda üç nolu Rüzgar Barış, bu Güntay temsilcisi Halis Karataş'la start alan Safkan e, artık çok güzel bir form yakaladı. Son üç yarışta iki tane birincilik çıkaran bu Safkan e, bugün de bence yine aynı uygun rakipler arasında oldukça kazanmaya yakın gözüküyor. E, Bir aksilik olmadığı takdirde kazanması da gerekir ama sentetikte bu Safkan sanki biraz eksik gibi gözüküyor ama ben e, En azından bu sentetikte koştuğu zamanlar pek e, o zamanlar e, normal bir form e, olmadığı için eksik gibi gözüküyor ama aslında eksik orijinal değil bu safkan sentetik için. Ama ben her şeye rağmen yine bu safkanın yanına bir iki ilave yapmak istedim. E, bir nolu e, birincilik elde eden iki nolu Büyük Güntay. Büyük Güntay temsilcisi Ayhan Koşul'la en azından son sentetikteki güzel birinciliğiyle e, bence en ciddi rakip gözüküyor. O yüzden üç ve iki benim ön plana çıkan isim. Ama bir sürpriz daha arayışa girebilir miyiz? Bence eğer girersek de Berkant Gökçe ile Apranti Kilo indirden faydalanan bir nolu Kosmos'ta ilave edebilir. Ama önceliğim üç iki daha sonra bir. Ama dediğim gibi her şeye rağmen üç Rüzgar Barış bir tık da olsa ön planda. Günün üçüncü koşusu şartlı üç üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusuna geldik ve on safkanın yer almış olduğu koşuda dokuz nolu Montresta bir Trapaşat temsilcisi Halis Karataş'ta start alacak olan safkan kendi aile atları, e, güzel hazırlıkları var. elli üç günlük arada safkana iyi yaramışa benziyor. Güzel çalışmalarıyla benim bugün kazanmaya daha yakın gördüğüm isim. yedi nolu Filus Ventus bir Torak temsilcisi Ali Yıldız'la start alan safkanda bu aralar oldukça istikrarlı ve formda gözüküyor. O yüzden bence en sert rakip konumunda benim de dokuz ve yedi diğer taylara oranla e, ön plana çıkan iki isim oldu. Ama bu ikinin dışına çıkarsak biraz karışır. Kimler yazılabilir? bir nolu Riponant Raibo, altı nolu Sonerçi, bir de iki nolu Şahrabank ilave edilebilecek diğer isimler. Önceliğim dokuz yedi, daha sonra bir altı iki. Günün dördüncü koşusuna geldik. Handikap on yedi üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusu ve beş safkanın yer almış olduğu bu koşuya baktığımız zaman güzel bir form yakalayan, son üç yarışta bir tane ikincilik, iki tane birincilik yapıp güzel çalışmalarıyla üç nolu Tay Fark, My Charlie temsilcisi Kocakaya'da bence bu grubu geçmeye çok yakın gözüküyor. O yüzden ben tek olarak önereceğim üç nolu Tay Fark'ı Kocakaya'da. Günün beşinci koşusu şartlı üç dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusuna geldik ve on bir safkanın yer almış olduğu koşuda bakalım bu safkan kaç para dedik, dört yüz elli bin T L. Evet, ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıcı olan bu koşuda ben önce on nolu Sultan Spirit'le başlayacağım. Bu Mendip temsilcisi Ahmet Çelik'le e, bence iyi gruplarda start alan bu safkan bu sefer kendine uygun rakipler arasında oldukça şanslı gözüküyor. Mesafeye de çok yatkın. dört nolu September Before Prince temsilcisi Akın Sözen'le start alan safkan her ne kadar son iki yarışı tabela dışı olsa da bu safkan bu grup içerisinde şanslı. altı nolu Street Lady bir Scarface temsilcisi Ayhan Kurşun'da start alan safkan henüz bir maiden safkan ama bu safkan bence güzel bir orijine sahip ve oldukça da iyi gözüküyor. Yani bu safkanın maiden diye e, hiç yarış kazanmamış diye burada es geçmeyelim. Bu safkanın bayağı adını e, çok duyuracak görüntüye sahip. Daha sonra bir nolu Bevitic, bir Nativan temsilcisi Mehmet Akkavuz'da ağır kilosuna rağmen bence kendine e, iyi rakipler var. Bence altmış üç kilo olması da yani bu safkanı e, es geçmeyelim. E, en azından bu grup içerisinde şanslı bir dokuz nolu Şimaze. Bu Luxor temsilcisi de Özcan Yıldırım'la yine son iki yarıştaki üçüncülüklerle formunu artıran bu safkanda bence bu gruba dahil edebiliriz. Henüz bir maiden safkan ama bugün maiden safkanlar bu yarışa göz dikmiş gibi gözüküyor. O yüzden benim de sıralama on dört altı bir dokuz oldu. Günün altıncı koşusu Sahir Kurutluoğlu koşusu, bir grup üç, iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik yarışı ve iki ve yedinin ekiri olduğu dokuz safkanın yer almış olduğu koşuya baktığım zaman ben beş nolu Nart Ateşi, Mac Believe temsilcisi Ayhan Kuş'un da start alan safkan Çim pistte çok güzel bir performans gösterdi. İyi gruplarda iyi mücadele eden bir isim. elli günlük arası var ama çok güzel hazırlıklar, iyi dereceli galoplarla bu yarışa katılıyor. Bence kazanmaya çok yakın. İlk kez sentetik koşuyor ama orijinal olarak bana göre bu sentetikte rahat rahat koşar. O yüzden bir aksilik olmadığı takdirde ben kazanmasını bekliyorum. beş nolu Nart Ateşi'ni. Ama küçükleri sevenler için alternatif olsa bir banko adayım beş nolu Nart Ateşi. Yanına rakip arayanlar da e, Doğu illerimizde ekseriyette Elazığ'da e, çok güzel bir yarış gösteren, uzak ara yarış kazanmış olan bir de iki avantajıyla koşacak olan iki nolu Gökberk, bir de altı nolu Southern Fire olarak önerebilirim. Önceliğim beş, bende birkaç adım da olsa ön planda, iki ve altı da rakip arayanlara. Günün yedinci koşusu Cerebral Palsy farkındalık koşusu var. Bir kupalı yarış handikap yirmi bir dört ve yukarı Arapların bin üç yüz metre sentetik yarışı iki ve dördün ekiri olduğu bu yarışta sekiz yüz bin liraya cidalı kenara satılık arkadaşlar. Almak isteyenlere duyurulur. Evet, bu sekiz safkanın yer almış olduğu koşuda ben dört nolu Cidalı Kenan'la başlayacağım. Ekür avantajıyla start alacak olan, şu anda satılık olan bu Kaya Üretim temsilcisi Ali Yıldız'la güzel performansıyla ekür avantajıyla benim ilk sırada şanslı gördüğüm safkan. Daha sonra Altınoğlu Erlikan Sultan Cefas temsilcisi İsmail Çizik'le yine oldukça istikrarlı gözüküyor. Bu safkanın da bu yarışta etkili koşmasını bekliyorum. Bir de üç nolu Lucia ağır kilosuna rağmen son üç yarışı arka arkaya ikincilik serisi haline getiren e, bu Kaysberg temsilcisi Kocakaya'da bence ihmal edilmeden yazıp bu ayağı dört altı üç olarak geçebiliriz. Günün sekizinci koşusu, evet, günün önemli koşusu Hatay koşusu. üç yaşlı Arapların gazisi diyebileceğimiz bir koşu. Bir grup bir üç yaşlı Arapların bin altı yüz metre çim koşusuna geldik. Evet, on beş safkanın on beş tayın yer almış olduğu bu güzel koşuda ben on üç nolu Yeniköy diyeceğim. Bu Serhan Tay temsilcisi Selim Kaya'da güzel performansı var. Güzel de gösterişli bir safkan. Bence bugün de kazanmaya çok yakın gözüküyor ama ben bunun yanına on beş nolu Jülide kızı ilave etmek istiyorum. Bu Baba Böyle temsilcisi Hişman Çizik de bugün start alıyor. Ee, en son yarışında Halis Karataş'ladı. Halis Karataş yedi nolu safkana bindi. Yani bu sizleri yanıltmasın arkadaşlar. Böyle bir arada sırada at değişiklikleri oluyor. Bu sizleri yanıltabiliyor bazen.
E, ama e, en azından safkanların performansına göre on üç ve on beş bende önde. Ama bu ikinin dışına çıkarsak beş nolu Efla, sekiz nolu Kahramanoğlu, yedi nolu Gölgenin Gücü ve on bir nolu Şer Artu da bence yazılabilecek diğer isim olarak önerebilirim. Önceliğim on üç on beş, daha sonra beş sekiz yedi on bir. Günün dokuzuncu koşusu Profesör Kazım Köylü koşusu, grup üç dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre çim koşusu. Ve dokuz safkanın yer almış olduğu koşuda ben üç nolu Deniz Efe şampiyon adayımız, şampiyonumuz sahalara yine döndü. Yine güzel galoplarla hiç e, pek sıkıştırılmadan etkili e, koşacak bir izlenimi var yine çalışmalarıyla. Ben o yüzden tek olarak önereceğim üç nolu Deniz Efe'yi Ahmet Çelik. Geldik günün son koşusuna. Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim koşusuna ve sekiz safkanın yer almış olduğu koşuda dört nolu Samurai Jack. E, bu Victor Pisa temsilcisi İbrahim Sefa Söğüt'le iki nolu Morgul. Bu safkanda bir York'tan temsilcisi Kocakaya'da, bir de bir nolu Little Joe. Bu Toket temsilcisi de Mehmet Kaya'da. Bence eşit üç şanslı isim olarak e, sizlere yazıp bu şekilde geçmenizi önereceğim arkadaşlar. Yani dört iki bir olarak. Hemen şablonumuzu bakalım. Ankara şablonu, e, pardon arkadaşlar, Ankara değil Adana olacak. <laughs> Arada bir karışıklıklar oluyor. Kusura bakmayın. Evet, kusura bakmayın. Tabi başta Ankara yazmışız da artık Ankara'yı çok sevdik herhalde. <laughs> Ondan olmasa olsa gerek. İstanbul yarışı olacak. Ee, hemen arkasından da dediğim gibi Adana şablonu yer alacak. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.